Hepinize tünaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İnanılmaz bir sıcak. Su gibi oldum valla. Sabah 9'da uyandım. Birazdan mesaiye başlayacağım arkadaşlar. Saat 1 gibi. Şeylerim vardı. Ne denir onlara? İşlerimi bitirdim evde. Kahvaltımızı falan yaptık. Allah'tan bugün de Akın geç gitti. Şimdi bade suyu anneme bıraktım. Akın da işe geçti. Şimdi ben de işe geçiyorum. Bir takım çarşıda işlerim vardı. Sabahtan onları hallettim. Şimdi yürüyoruz bakalım iş yerine. Burada her yer birbirine çok yakın arkadaşlar. Minibüs yok mu? Oraya giden var. Ama ben yürümeyi tercih ediyorum. Çünkü evde otururken 10 kilo birden aldım arkadaşlar. Şubat ayından bu yana kiloları eritmemiz lazım. Sabah akşam yürüyorum. <clears throat> Zaten <laughs> pardon, işin yoğunluğundan ve stresinden şöyle 2 haftayı geçmez kiloları veririm bakalım. <laughs> Öyle düşünüyorum yani. Çok çabuk kilo alıp çok çabuk kilo verebiliyorum. Öyle bir sıkıntım var yani. Her yer araba kaynıyor, kalabalık. Bir de geçen seneye nazaran bu sene çok aşırı bir sıcak var, nem var. Her şeyden önce nem var yani. Of. Konuşmaya yoruluyorum sıcaktan, o derece yani. Neyse bakalım birazcık yürüyeyim de yine meşhur pastaneme giderim. Bir hararetim için çay içerim. Orada görüşürüz bakalım. Bakın size şimdi nereye göstereceğim. Burası Orduyeri Köprüsü arkadaşlar. Burada yola kadar çıktı. Bakın görüyor musunuz pisliğini? Bunların hepsi sel suları arkadaşlar. Leş gibi, leş olmuş resmen. Zaten bir 15-20 gün, hatta bir ay denize girilmeyecek. Mikrop kaynıyor denizin içi. Biz de şöyle bir şey düşündük. En azından hafta sonu çocuklarla benim iznim belli olduğu zaman havuza gideceğiz arkadaşlar. Başka türlü yapacak yok yani. İş yerine yaklaştım. Şimdi benim için bir keyif yapma zamanı. Ondan sonra akşam 10'a kadar, <laughs> belki de 10.30'a kadar evde olamayacağım. Geçen akşam kaçtı saat? 10.30 falan da eve geldim. 11'i buldu yemek yemem. Yani geç gittiğim zaman şey oluyor. Geç yemek falan yiyoruz.
Öyle işte arkadaşlar. Ay buraları ne güzel esiyor ifil ifil. Çok güzel. Hep böyle esse keşke. Oh çok güzel. Bakın. Göstereyim size şurayı. Görebilecek misiniz? Burası Orduyeri Köprüsü işte. Şurası da ne güzelmiş. Tam oturmalık valla. Şurada oturacaksın akşama kadar. Oh esiyor ifil ifil. <laughs> Şimdi gidelim bakalım. Şuraları hep göstermek istedim size. Görün diye. Vallahi ağzım dilim kurudu. Evden çıkarken de su almadım. 10 tane market geçtim belki. Neyse. Şimdi ferahlayacağız Allah'ın izniyle bakalım. Hadi bakalım artık orada görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi keyif zamanı arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, çayımı içtim. Biraz daha vaktim var. Birazcık daha oturayım dedim. İnanılmaz bir sıcak var. Şöyle saçlarımı at kuyruğu yaptım. Ensem pişmesin akşama kadar diye. Bugün biri çeyrek geçe başlayacağım işe arkadaşlar. Saat 9.30'da kapanıyor yaz sezonu. Çıkmam onu bulur herhalde diye düşünüyorum. Yarın da diğer arkadaş izinli. Yarın full günüm. Yarın sabah 9, akşam 9.30, tam 12,5 saat çalışacağım. Benim için bu iki gün çok yoğun geçecek. Daha izin günüm de belli değil.
Almış hakkı
Öyle işte.
O olaydan sonra aldıktan
Suyu buyurun. Dolapta bir tane daha suyumuz isterseniz dışarıdan.
Çarşamba günü aslında izin kullansam iyi olur.
En çok aklıma nerede
Şimdi çalıştığım yerde perşembe günü izin kullanılmıyor. Akın da perşembe günü izinli arkadaşlar.
Sana ne lan?
Ona göre artık bir ayar çekeceğiz. Akın bana göre değiştirecek iznini. Çünkü benim değiştirme şansım yok. Perşembe günleri halk günü mü ne oluyormuş galiba. Bu ürünler falan oluyor ya, indirimli ürünler. Bir de kalabalık oluyor. Bir de çalıştığım şube de çok kalabalık. Sabahtan öğlene kadar iş olmuyor ama öğleden sonra akşam kapanışa kadar kuyruk yani, o derece diyebilirim size.
Anladın mı? Olay burada zaten
Allah bu sıcakta çalışan herkese kolaylık versin. Gerçekten çok zor.
Benim imzalayacağım bir şey var mı abi?
Öyle bakalım. Şimdi birazcık daha keyif yapayım. Ondan sonra bir yerlerde görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, saat 10.30 oldu. Anca girdim eve, karnımızı falan doyurduk. Bayağı geçe kaldım. Yarın da böyle çıkacağım. Bol sohbetli bir vlog oldu. Umarım severek, beğenerek, keyif alarak izlersiniz arkadaşlar. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Yarın daha da yoğun olacağım. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.